Ve geldik on üçüncü sorumuza. Bu sefer A'dan C'ye yüzey üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Yine hemen buradan açmaya çalışalım. Alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L formülünden R'miz iki, L'miz altı. iki bölü altı sadeleştirdik buradan bire üç. Yine sadeleştirdik yüz yirmi. Demek ki arkadaşlar gene yüz yirmi derecelik açacağız. Evet, şöyle bir yüz yirmi derecelik çizelim öncelikle. Burası yüz yirmi derece olsun. Tepe noktam burada, A noktam burada, aynı şekilde burada. Sonra B noktam burada. Peki C noktam nerede? Tam olarak T B'nin tam ortasında. O halde ben T B'yi çizeceğim. Bunun tam olarak orta noktasında arkadaşlar C noktası var. Peki normalde A T uzunluğum altı idi. E burası da altı olacak. O zaman üçe üç olarak bölecek. Daha sonrasından burada tam ortadan geldiği için yüz yirmiyi de altmışa altmış diye bölecek. O halde bu hayvan A'dan C'ye gelecek. Aradaki açı altmış iken yan kenarlar bire iki oransa bu otuz altmış doksan üçgeniydi. Dolayısıyla arkadaşlar otuz görür üç, altmış görür üç kök üç aradığımız yanıt olacak.